Taha Bey yaklaşık 2 haftadır TÜMOSAN'ı soruyormuş. Birkaç arkadaşımız daha yazmıştı. TÜMOSAN'ı sorayım. Ondan sonra bence yayının en sevilen kısmına geçelim İsmail Bey. İsmail Güner'in beğendiği hisselere.
Evet. TÜMOSAN'da da hisse senedi de yaklaşık olarak en son bu yıl Mart ayından beri 17 seviyelerinden başlayan bir yükseliş ve 75 fiyat seviyesine kadar gelmiş. Hisse senedinin bilançosunda bir iyileşme var. Ve ona bağlı olarak da hisse senedinin FK'sı yaklaşık olarak 26 seviyesine kadar çıkmış. Mesela burada Kozal'ın FK'sına baktığımızda 8'li rakamlarda. Yani bazı hisse senetleri ederinin biraz daha üzerinde fiyatlanıyor olabilir. Ama yine de bu sektörle ilgili genel olarak piyasada pozitif beklentiler var. Fakat hisse senedinde dediğim gibi 75-76 seviyesi şu an için çok kritik bir direnç seviyesi. Son haftalarda hızlı bir yükseliş yaşanmış 30'lardan. O yüzden burada biraz daha bir konsolidasyon sürecine girilebilir. Gerçi bilanço dönemi de başlıyor. Ama dediğim gibi burada 76 seviyesi bizim için çok önemli bir direnç. Burası aşılırken ancak tekrar girilebilir. Kısa vadeli ortalamalardan biraz fazla uzaklaşmış. O yüzden burada aşağı yönlü 61 seviyesi önemli bir destek. Buranın aşağı kırılıp kırılmayacağına dikkat edeceğiz. Kırılıyorsa burada bir düzeltme başlayabilir. Yukarı yönde de direnç seviyesi yaklaşık olarak dediğim gibi 76, hatta biraz daha indirelim onu. 72 seviyesi bizim için daha kritik bir direnç, daha yakın, anlamlı bir direnç. O yüzden buranın kırılması durumunda ancak burada yeni bir pozisyon almak düşünülebilir. Aksi halde biraz daha yakın izlemekte fayda var.
Peki. İsmail Bey, eğer sizin de müsaadeniz olursa 1400 arkadaşımız izliyor. Böyle birkaç tane daha canlı yayından hisse alıp ondan sonra sizin beğendiğiniz hisselere...
Olur, olur, olur.
Harika. Çünkü kırmak istemiyorum hakikaten, çok fazla yazmışlar. Borusan'ı gördüm.
Borusan tarafında